Cibril ve Seyyidina Mikail ve Seyyidina İsrafil ve Seyyidina Azrail ve hameletil arş ve alel melaiketi vel mukarrabine ve ala cemil enbiyai vel murselin. Salavatullah ve selamuhu aleyhim ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahu aleyhi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlül ukdete min lisani yefkahu min kavli. Sadakallahul azim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Bizleri yaratan, yaşatan, İslamiyetle şereflendiren merhametlilerin en merhametlisi ve alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Allah'ın sevgili kulu, evliyanın güneşi, asfiyanın dolunayı, enbiyanın serveri Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Allah tarafından seçilen, sevilen, her tertemiz yapılarak havastan kılınan, zahiri ve manevi olarak Hazreti Peygamber'e varis olan Ehli Beyt'e salat ve selam olsun. Hazreti Peygamber'i görmekle şereflenen, sohbetiyle kemale eren, her biri birer yıldız mesabesinde olan ve insanlığa ışık tutan ashabına da salat ve selam olsun. Rahmet peygamberiyle yeryüzüne gelen, nuru, feyzi, bereketi ve güzel ahlakı bize kadar ulaştıran bütün alimlere, arif ve salihlere de hürmet ve ihtiram olsun. İnşallah bugün sohbetimizin konusu emri bil maruf, nehy anil münker. Ne demek emri bil maruf? Allah'ın emirlerini emretmek. İnsanlara Allah'ın farz kıldığı yapın emriyle yapın dediği emirleri insanlara hatırlatmak, anlatmak ve nehyetmek, nehyi bil anil münker. Nedir? Ne demek? İnsanlara kötülükten alıkoymak. İnsanların Allah'ın yasak kıldığı, haram kıldığı şeyleri insanlardan alıkoymak. Bil ki marufu emredip münkerden de nehyetmek dinde en büyük bir kutbu Allah Teala'nın uğrunda bütün peygamberleri gönderdiği mühim bir esası teşkil eder. Bütün peygamberlerin görevi neydi?
Emri bil maruf, nehyi anil münker yapmaktı. Ta ki Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar bir rivayete göre hadis-i şeriflerle 124 bin peygamberin tek görevi Allah'ın emirlerini emretmek, yasak kıldıklarından nehyetmekti. Örneğin Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam yıllarca 950 sene insanları irşad için Allah'ın emirlerini anlatmakla mükellef tutuldu. Nuh Aleyhisselam uzun yaşayan peygamberlerden. Ve bir keresinde Nuh Aleyhisselam'ın bir kısasını anlatayım. Bir keresinde toplanmışlar bir halka halinde insanlara Allah'ın emrini anlatırken bir adam yanında çocuğu var. Oğlum diyor, bak diyor, bu adama diyor inanma diyor. Bu diyor yalancıdır diyor. Bunun hiçbir sözünü inanma diyor. Baba diyor kafasına vuruyor mu diyor. Vur oğlum diyor. Çocuk bir değnek alıyor. Nuh Aleyhisselam'ın kafasına vuruyor. Nuh Aleyhisselam'ın kafası yarılıyor. Kanlar sakalından akacak şekilde akıyor iniyor. O ne yapıyor yine mütevazi şekilde? Ya Rabbi bunlar bilmiyor, bunları affet diyor. Yani öyle çileler çekiyorlar. Bunu niye anlattın? İşte emri bil maruf anlatılırken çilelere maruz kalacağız. Böyle rahat rahat güzel hoş sedayla değil, çok kınanacağız, çok ayıplanacağız, çok hakaret göreceğiz. Emri bil marufu anlatmak kolay mı? Peygamber Efendimiz en çok çileyi çekmedi mi? Ki Kabe'de üzerine deve işkembesini dökmediler mi? Neydi onun görevi? Emri bil maruf, nehyi anil münker idi. Onun için peygamberler çok çile çektiler. Evet. <clears throat> Bu bölümümüz inşallah emri bil maruf, nehi bil anil münker olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki: "Ve letekun minkum ümmetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'ruf ve yenhavne anil münker ve ulaike humul muflihun." Sadakallahu azim. Sizden öyle bir cemaat bulunmalıdır ki, içinizden topluluk, öyle bir topluluk, öyle bir cemaat bulunmalıdır ki onlar herkesi hayra çağırsınlar, iyiliği emretsinler, kötülükten vazgeçirsinler, geçirmeye çalışsınlar. İşte onlar muradına erenlerin ta kendileridir. Ne zaman muradımıza ereriz? İşte emri bil maruf, nehyi bil anil münker yaptığımız zaman rahata kavuşuruz, huzura kavuşuruz. Yoksa hocam bana değmeyen yılan bin yaşasın. Ben ibadetimi yaparım, köşeme çekilirim. Kim ne yapıyorsa yapsın. Bu yanlış işte. Bunu çok kullanıyoruz toplum arasında. Cenab-ı Allah bir gün Azrail aleyhisselam ile Cebrail aleyhisselamı gönderdi yeryüzüne. Dedi ki şu kavmi helak edin. Komple yerin dibine geçirin. Geldiler ki 60 bin kişi secde halinde buldular o kavimden. 60 bin kişi. Aman ya Rabbi dediler. Allah'ın emrinde bir hilaf, bir hata, bir yanlışlık olmaz. Ama dediler bunlar Allah'a ibadet ediyor. Ya Rabbi bir de Rabbimize soralım dönelim de dediler. Döndüler sordular. Ya Rabbi bunları hep sana ibadet eder halde bulduk. Dedi ki onları helak edin. Çünkü onlar kendine ibadet ediyorlar. Onlar azmış kudurmuş insanlara emri bil maruf etmiyorlar dedi. Onları helak edin. Ve o kavmi yerin altına geçirdiler. Onun için şu anda azgınlık, küfür deryası sokaklarda bir deniz deryası gibi, sel gibi gidiyor. Alimler, hocalar bu emri bil marufu tam manasıyla yapmadıkları için küfür deryasında adeta insanlar yüzer haldedir. Evet, okumuş olduğum ayette, bu ayette iyiliği emir, kötülüklerden nehyetmek vacip oluşunu açıkça görülmektedir. Zira ayetteki veltekûn bulunması lafza bir emirdir. Emrin zahiri ve ise vacip oluşunu ifade eder. Yine <clears throat> bu ayetten kurtuluşun emri marufa ve nehy münkere bağlı olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Çünkü onlar murada erenlerin ta kendileridir. Sözlerinde bir anlam, bir mana var. Murada erenler kimmiş? Bir içinizden bir topluluk olsun ki insanları emri bil maruf, nehy anil münker etsin. İşte bunlar, o topluluk murada erenlerdir diyor Cenab-ı Allah. Yine bu ayette emri marufun tarzı kifaye olup farzı ayın olmadığı beyan edilmiştir. Farzı ayın değil, yani farzı kifayedir. Yani bir topluluk, bir bölgede, bir beldede nerede yaşıyoruz? Nürnberg'de, Fürth'te yaşıyoruz. Fürth'te bir topluluk insanları irşad için insanlara emri bil maruf yapıyorsa diğer bütün insanlardan bu görev düşer. Nasıl ki farzı ayın, farzı kifaye. Cenaze namazı nedir? Farzı ayındır. Farzı kifayedir. Pardon. Sürçülisan olursa hatırlatın ara sıra, bazen biz de beşeriz, biz de şaşırabiliyoruz. 5 vakit namazı kılmak farzı ayındır. Hiç kimse kimsenin adına, ben babamın adına 5 vakit namaz kılayım, o rahat etsin, olmaz. O kılacak. Hasta ama yatakta yatıyor, yatsın. Yatakta kılsın.
Oturuyor, oturarak kılsın. Hiç kimse kimsenin adına namaz kılamaz. Ama cenaze namazını bir beldede 3 kişi, 5 kişi bir cenazenin namazını kılarsa o beldedeki bütün insanların üstünden o farz düşer. Onun için emri bil maruf, nehyi anil münker. Bir topluluk, bir beldede bir grup, bir insan, 3, 5 kişi, 10 kişi bu görevi yaparsa bütün insanların üzerinden düşer. Eğer bir beldede bunu yapmayan hiçbir topluluk olmazsa o zaman bekleyin, başımıza bela inmek üzeredir. Yine bir başka ayeti kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Vel mu'minune vel mu'minatı ba'duhum evliyâ'u ba'd ye'murûne bil ma'rufi ve yenhavne anil münker ve yugîmûne salate. Sadakallahul azim. Mümin erkekler de mümin kadınlar da birbirinin velileri, dostları ve yardımcılarıdır. Bunlar insanlara iyiliği emrederler, onları kötülükten vazgeçirmeye çalışırlar. Namazlarını da dosdoğru kılarlar.